Yavrunu uyandıracaksın deli. Yağmurlu bir günden hepinize merhaba. Ne tarafa geçeceğimi sapıttım şu an. Teneke de çok ses çıkarıyor. Bu taraf da aynı şekilde. Bunlar da seyirci. Küspeyi sılajı dolduruyordum. Küspede yarıda kaldım.
Saat kaç bak ben bir yana götürürken.
Altı buçuk.
Sütçüyü kaçırmayan da.
Çarptırma hareket de çok iyiydi anne. <laughs> Bu burada kalsın, sonra götürürüz. Sütçü yedi gibi geliyor.
Saman atmış he. Saman atmış olabilir.
Mecburen yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Buzağların sütünü de içirdim. Yani şu an acele bir işimiz yok. Annen orada değil, bu tarafa gel.
Toramanım gel oğlum gel gel.
Bir de kurulanıyor ya. Nerede ıslandı ki böyle bu? Geç. Geç.
Onu peşine git. Buraya gel bakayım, nereden geliyorsun bakayım, buraya gel bakayım. He? Sabahleyin gittiğimiz yerden mi geldin sen bakayım be?
Sabah sekiz buçukta annem üzgün bir ses moduyla beni aradı.
Ana.
Toraman akşamdan beri yok Kardelen dedi. Sabah köpek dedi meydana çıkardı. Gece bir yere gitse bile dedi. Ve annem ineklere baktıktan sonra biz kirlimizi aradık.
Islanmış kurulanıyor.
Ama Toraman'ımızı arabayla aradık. E, köyde birazcık tur attık. En son artık eve geçiyorduk. Sonra bu e, bizim mahallenin sonu çıkmaz yol.
Darı tarlasında orası.
Evet, o tarafa doğru şansımız deneyelim de bir gidelim dedik.
Hı. Hop buraya gel şimdi.
Allah'ım kirine bakın ya Rabbim.
Kurulanıyor, kurulanıyor.
Neyse, bir komşumuzun avlusunda otobüsün altında bunu yatarken gördük.
Gel.
Rastgele.
İşte o komşumuzun da dişi köpeği varmış. Toraman da oradaymış yani. Bizi görünce de hemen yanımıza geldi. Annem arabaya atladı getirdi bunu.
Bir bu değil ki, bir de Ümran arkadaşın gofret köpeği var. O da yanlarında yemişmiş. Yani ikisi de öbürkü köpek kulübede, bunlar avlu bekliyorlar. Yanım geldi. Arabayı kucakladım, kardelenle değiştik. Getirdik eve. Akşamı da bağlı durdu. Salıverdik. Yine oraya gitmiş herhalde.
Ay.
Herhalde düğün teklifi mi etti, nişan teklifi mi etti, istemeye mi gelen dedi.
Şu an herhalde aynen evlenme teklifi kabul edildi.
Görüyorsunuz bak.
Onun mu bu sevinci?
Allah bak şimdi bir takipçi gelse, bir misafir gelse diyecekler ki bu köpeğin ne oldu? Ha bak gördüğünüz yattı.
Gerçekten Toraman ya.
Yağmurda ıslandı, yattı yattı yattı, çevrildi. Kuruladı kendine. Havluyu mavluyu gerek kalmadı. Islandın mı?
Toraman hasta falan olayım deme bak. Veteriner seni böyle kabul etmez.
Hadi bak bakalım azaldıysa doldurayım ben.
Bunlar da bizi bakıyorlar, dinliyorlar. Ben bakayım da öyle.
Sütü, sütü koyalım da.
Ben doldururum. Sizleri dışarı çıkaracaktık. Dünden annem bahçeden otlar yolmuştu. Bir el arabasından fazlaydı. Birini doldurdu, bir de yerde kenarda bekliyordu. Artık bugüne nasip değilmiş gençler. Benim şu an üzerimde kazak var. Hem kapşonlu. Çok fazla ısı, ıslanmayacağımı düşünüp dolduracağım küspeyi.
Tarama sütü koy gelen be. Tarama. Sütü götürüverdi annemle. Kirli papaz.
Annemle beraber sütü bıraktık. Anne kapşon da var, onu da çek. Böyle günler için kenarda bekleyen bir ceket vardı.
Anladım.
Onu hemen meydana çıkardık. Biraz bulmamız zor oldu. Hatta bunu takipçimiz getirmişti. Getirirken de zaten böyle günlerde giyerler diye getirmişler. Bizim için de iyi oldu. İlk de videoyu açtığımda başlatırken yani. Buralarda su birikintisi yoktu.
Hadi samanı dökmüşüm örmüşüm. Bak bu burayı olmamış bu.
Diyor bir de.
Bunun adına biz savar diyoruz.
Bir daha dağıttır Kardelen bunu.
Arpa kırması ha.
Bir daha dağıttır iyi verdikten sonra aynı şekilde kalmasın.
Ee, bizimkiler bunu pazar günü yapmışlardı geçtiğimiz günlerde. Hayvanlarımız için ek bir yem yani. Ve soframız da hazır. Yemeği de yedikten sonra Uşak'a kuzenimlere gideceğiz.
Kardelen, ben ekmek yemeyeceğin şey senin çiğ köfteden var ya.
Hı hı.
Karnı çorbası pişiren diyorduk. Mallara bakarkana. Hani ben pişireyim dedim. Kardelen de pişire diye zannettim. Benden önce çıktı. Hatta tavukları katarken ışıkını iyi dedim. Çorbayı pişirmişti. Yukarı çıktım. Bahçeden iki üç acır buldum. Bir baktım tezgahın üzerinde iki tane tencere var dedim. Benim çorba pişmiş. Meğersem o da anam pişirecek diye beklemiş.
Çünkü sen öyle söyleyince kendin pişirmek istiyorsun sandım. Ses etmedim yani.
Ne bileyim kızım ben.
Salata yaptım, cacık, karpuz, onları hazırlayıverdim ben de.
Hadi dedim şimdi Uşak'a da gideceğiz. E, zaman kaybı olacak. Hadi dedim çorba pişirmeye. Aslında çorba pişirseydim bulguru içine katıp demek canım istiyordu. Şimdi kısmette bulgurun üzerine nohudu katmak yemekmiş. Çünkü evveli günü bu pişirdiğimiz yemekleri dolaba koyduk. Dün de kabak köftesi ettiğimizden yenmedi. E, zebil de etmeyeyim haliyle bunları yiyeceğiz. Bir tane şundan da yiyeyim. Abin gitmedi değil mi?
Yok. Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz diyeyim. Çünkü aynı videoya devam ediyoruz. Günlerdir harman harman derken artık noktayı koyacağız ve yılın harmanını bitireceğiz. Şimdi babamın arkadaşı İsmail abiden yine saman geldi. Bu da doksan paketmiş. Akşam da e, günümüz var. Altın günü oraya gideceğiz Nazan abla ile. Ee, iyi ki de gündüz vakti geldi. Akşama kalsaydı bu belki gidemezdik. Belki geç gidebilirdik falan. Kirli de sokağa gidiyordu. Geri vazgeçti sanırım hava sıcak olduğu için. Bu arada bir böyle bir kasa daha gelir. Burada doksan paket yoktur.
Şimdi de sizlere samanın gerçek yüzünü göstereceğim. Ya da arka tarafını mı göstereyim deseydim ki. Buralarda da saman var ama fazla belli olmuyor. Çok da değil aslında. Asıl işte burada. Şu ortama bakın. Birazı kalmış. Onu da artık buraya döşemişler. Onun dışında bütün paketler samanlıkta. Yerlere de döküldüğü için sonradan rüzgarla buralara kadar dağılıyor. Bütün avluyu da samanlar geziyor işte. İki tane abi geldi. Onlar samanları taşıdılar, bir de babam.
Saman işimiz bizim işimiz.
Bizim işimiz ha?
Bak saman. Saman.
Kardeşler, bu seyircileri var ya.
Umalani, umalani.
Aa, demin Fırat'ım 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 diyordun ya.
He.
Fırat'ın mallarıdır. Bu belli değildi. Tamam bizim işimiz diyor.
Hayır, onun değil.
Sabahleyin değilmiş lan.
Başka amcanın.
Karamet'ten gideniymiş. Sabahleyin doksan paket saman gelecekti. Gözünde büyüttü büyüttü. Senede geliyor tarladan yarım saat sürmedi bak endirdiler.
Evet.
Şimdi ne olacak? Yok çıkacak dışa gidecek, girecek, çıkacak, kahveye gidecek. O pisliği biz temizleyeceğiz kardelenle ben harici.
<laughs> Aynen.
Abi o kadar diğer işler de senin yani.
Ha, ee, ee.
Değil mi?
O zaman dıngırdamayacağım şeyi böyle senede olan yarım saat.
Değil mi kardeşim?
Oğlan bile işe kaçtı sabahleyin. dokuza kadar gitmiyorsan dedim, dokuzdan sonra saman taşınacak dedim. Saman taşınacak derkenden gitti. En iyisini etti vallahi kaçtı.
Dünkü videoda akşam ben sizlere bir şey söylemiştim. Ee, işte Toraman eve gelmedi, onu aradık. Sonra tesadüfen e, bir evde olduğunu gördük dedik demiştim. Şimdi yine sabahtan beri Toraman yok ve onu almaya gidiyorum. Sanırım yine dün gördüğümüz, bulduğumuz evdedir. Araba da babaannemgilin evin önündeydi. Saman geldiği için bizimkiler oraya çekmiş. Bizimkiler de konuşuyorlar yine aynı yerde.
Mahallenin kazları da hep buradalar. Onların havuzu var orada. Bu yolun sonu çıkmaz. Havaalanı var ileride. Oraya çıkıyor. Yol kapalı. O yüzden yani biz bu taraflara fazla geçmiyoruz. Bir işimiz düşmediği sürece. Bu tarafta da kaz çokmuş. Ee, köyümüz kazıyla meşhur olduğu için her yerde var. Dün Toraman buradaydı. Neyse şimdi şuraya arabaya bir koyayım da bakayım. Hatta bize bazı takipçilerimiz geldikleri zaman doğru basıp geliyorlar bu yola. Sonra da kapalı olduğunu görünce geri dönüp bizim evin önünden geçiyorlar. Arabaya biniyordum. Bizim kaçak göründü. Allah'ım birinin bahçesine girmiş orada kalmış ya. İyi ki de gelmişim. Saftirik. Ne yapıyorsun sen burada? Ben gelmesem akşama kadar kalırdı. Çık. Yürü eve. Yürü. Seni almaya geldim, yürü. Gel. Gel gel. Allah'ım bu demek ki bayağıdır burada kalmış. Çıkamadıkça da. Deli. Niye geldin yine sen buralara? Ha? Yürü. Yürü eve gidiyorsun. Aha. Köpek ne? O kocaman köpekten kurtarmak için Toraman'ı kucağıma aldım. Başka bir şansım yoktu. Arabayı da yıkamaya vereceğiz. Of Toraman of. Şu halimize bakın ya.
Allah seni Toraman ya. Ay, gerçekten korktum. Bu da beni görünce benden güç alıyor ya. Kendinden beş kat büyük köpeğe artistik yaptı. O da buna hırladı. Tabii o esnada hemen telefonu kapattım. Toraman'ı kucakladığım gibi arabaya atladım. Hani sahipleri falan olsa sıkıntı yapmam yani de. Köpek büyüktü. Ortalıkta da kimse yoktu. Bir daha git de ben sana soracağım. Ha, bir daha git. Bir de heyecanlanıyor.
Kucağına mı gittin bunu be? Burayı mı? Aç. Nereden geliyorsun lan sen buraya gel bakayım. Seni çakal seni. Gel şuraya. Gel şuraya bir de kucağın yamışım şöyle. Nereden geliyorsun sen? Yürü bağlayayım ben seni de bırak Allah seni. Gel. En son nerede kalmıştık? Ben buraları topluyordum. Topladık, işi hallettik. Artık şimdiden sonra bizim şehir işimiz eksik olmaz. Tabii ki Kardeşin nişan için kıyafet bakmaya gittik. Şöyle sadece göz gezdirdik. Alacağımız zaman belli olsun diye. Artık buradan hayvanlara samanları buradan taşıyacağız. Toplam bugün doksan paket geldi. Buraya da yine kırk paket falan konmuştur. Şimdi de yol olmadı bugün. O yola gitmeyecek. Beraber mallara bakacağız. Artık Toraman'ı salıvermeyeceğim bugün. Yoksa arkadaşın yanına gidecek. Bir gün durak olsun. Ne? Daha sağım yapılacağını. Sağım, sağım, sağım. Çekin. Buraya gel, buraya, buraya. Keseyim seni ben bir. Dışarılara çık da bir gez dolaş bir. Hı? Ne istiyorsun sen? Gel piç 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 piç. Gel bakalım. Hop, bala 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 bala. Ne oldu? Ha, anan yanında dur, anan yanında.
Aydın senden bir isteğim var, yapacak mı?
Söyle.
Hayvanları da sağım öğrenecek mi?
Ne?
Sağım sağım.
Sığ mu?
He.
Yaptıran sıç.
Sağdaş diyecek mi? Bilecekler dediğine. Bakan bu senenin samanlara pişmaniye gibi mi? Yoksa şöyle alalım avcumuza iyi. Aydın bu samanlar iyi gibi ya. Bizim tarlanın samanı bunlar değil mi?
Sonra bekleyiz.
Tamam. Bu da bizim tarlanın samanı değil mi? Bu çikin. Şuradan tepeden atıyoruz bunu. Ondan sonra buradan. Ama kışa gelesi kadar tepeden atamarız. Hayvanlar yiyesiye kadar oradan bir zaman geçer. Salaveren de dolaşıp geleceksin oraya gidersen yoksa. He? Sabahleyin kardan araban getirmiş kocaman köpekler varmış. Onlar canın yakar senin canını canını bakma bir de öyle. Bir de duygu sömürüsü gibi bakma insanı, tamam mı? Aydın gazları salıverdin mi? Burada su olduğundan dün yağmur çelediğinden saman yapıştı, kurudum, bir daha süpürüm. Ne kadar süpürsem de artık rüzgar oldukça saman. Kirli! Gel oğlum. Gel bakayım bir sıcakta ne diyorsun gel. Şunları da artık alayım. Sağdıktan sonra çıkarız ki mallar gezinsin, hava alsın hem. Biz de rahatça ilgileniveriyoruz, iyi oluyor. Ben nereye gidersem arkamdan geliyorlar.
Bizimkiler hayvanları dışarı çıkardılar. Bu da çıkan sonuncu ineğimizdi. Ve yağmur çilemeye başladı. Hadi Toraman, aferin sana, çıkabilirsin. İri iri yağmur damlaları düşmeye başladı. Yağmur hızlandı. Bizimkiler de hemen hayvanların yemlerini veriyorlar. Ondan sonra yerlerine mecburen sürerler. Annemle inekleri sürdük dama. Şu kedimizin tatlılığına bakın ya. Az önce şu çalı süpürgesinin üstünde yatıyordu. Ben de artık eve çıkacağım.
Anne bir şey diyeceğim ya. Sen babam varken niye buzağı bu tarafa geçirmedin?
Dursun galiba üç günde.
Öyle mi?
Evet, dursun.
Hani bir geçen de demiştin ikimiz geçirelim diyordun.
Getirmedim ya. Nasip olur sana. Kulakları duymasın. Çekeceğiz ya, baktıracağız ya.
Ha ondan.
Ha, buzağı şimdi burada kapıda ceyran ettirmeyin, hayvanı bozdurmayın.
Anladım.
Ondan.
Minyatür böyle geliyorsa mama istiyordur. Öbür türlü toksa hayatta kendini sevdirmez, yanımıza da gelmez. Ben onlara mama vereyim çıkmadan. Bu da bakın yazıyor, buzağı büyütme yemi. Bir de başlangıç oluyor bunu. İlk önce başlangıç <laughs> yiyorlar, sonra bir tık büyüdükten sonra.
Hadi şimdi de aslında başlangıç iyi olandı da o çuval altta kaldı.
Ha ondan.
Bundan bunu açtım öyle be.
Bugün bunlar dışarıda kırk dakika falan kalabilirler. Ee, yağmur dinmişti. Biz de annemle dışarıda oturuyorduk. Sonra bir anda hızlandı. O yüzden annem de bağladı yani. Size sakızını gösteriyor.
Bakalım açtık. Açık bakalım ceyran açtık. Emzir yavruna ga. Emcik bak bakınıyor bak. Emzir.
<laughs>
Boğazı geldin iyi biliyorsun.
Pis pis. Minyatür gel. Hepiniz gelin. Evet. Sen şurada ye. Bir de heyecanlanıyor bu ya. Sen de burada ye. Bir de fazla şuraya dökeyim de bir başka gelen olur. Burada bilmeyen takipçilerimiz işte diyorlardır temizlik malzemesi ne alaka diye. İşte e, şey bu diyemedim ya. Süt bulaşığında kullanılan işte çamaşır suyu bir de deterjan var burada. O yüzden lazım oluyor temizlik malzemesi de. Şu mavi şeyin içinde de yine deterjan var. Ne oldu anne?
Boz gitti bozdum ya.
Rüzgar. Aynen. Gitmiştir. Yerler hep saman. Bir de annem bugün burayı süpürdükten sonra yıkamıştı ama rüzgar çıktıkça paketler dışarıda olduğundan.
Ayakta ben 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 kendi adı.
Saat aslında erken. yedi falan. Ama sekizi geçmiş gibi. Hava karardı. Evet. Ee, şimdi abim geldi yanımıza. İki tane tabağı gördü. Siz yemeyecek misiniz dedi. Oysa ki biz güne gideceğiz. Ee, ben de yalan söyledim. Nişan var diye diyet yapıyoruz. Biz yemek yemeyeceğiz dedi. Ciddi misiniz dedi. İnandı gitti. İki kişi yemek yiyeceği için birazcık yarım paket makarna yapmıştım. Şimdi de annem menemenin yumurtalarını çakıyor. Bugünlük menümüz böyle. Yine bu da yaz günün vaz-, vazgeçilmez menülerinden zaten.
Kırmızı pul biber katar mı acaba ya da boş geç değil mi?
Katarsan da yerler, katmazsan da yerler, anne fark etmez. Mutfak çok sıcak ya. Balkon yine iyiydi.
Balkonu dün yağmur çarpmış Kardelen. Nereden çarptı bilemedim.
Yerden mi?
Kilim ıslaktı annem balkonun.
Aa, hiç aklımıza gelip kontrol de etmedik.
Ben dün akşamleyin e, bir şeye çık dedim balkona. Bir ayağım bastım. Oradaki oturmacı düzelteyim diye. Islak bir zaman çarpmadı. Demek ki yağmur bir tarafından çarpınca girdi yalım. Bakma öyle fırtınalı şeyli günlerde.
Olabilir.
Ketçap mayonez koydum mu yani?
Hı? Ben beş yumurta çıkarmamışım.
Yazın soğuk soğuk değil mi? Beş yumurta çak e, getirdin sen. Ben yumurtaların dün beş tanesini şeyden aldım. Isı pompasının olduğu yere yumurtlamışlar. Ben çünkü tavukları katarken şöyle bakınıyordum. Görmedim. Çünkü yenilerde kendi güneşi vuruyor ya.
Ya.
Yumurtladığı yere ondan yumurta gevşiyor gibi olmuş.
Evet.
Böyle dağılacak gibiydi.
Ha, birini attın.
Ben de ondan şey yapmadım.
Anladım şekerim şimdi. Biz de bizimkilere sesleneceğiz. Ondan sonra da hazırlanır, hazırlanırız. Az sonra da çıkarız. Zaten halamların evleri de bize yakın. on dakikalık bir yol.
Şunlar üç dilim babam olsun, iki dilim daha benim olsun. Normalde daha benim makarnayla yemez de. Şimdi melemen var banmalık. Artık biz de burada videoyu sonlandıralım. Aslında şehir işi olmasaydı ta yine otlardan yolardım. Epey yine oldum ben. Yeni salatalık acır ektim yerlere. Aşağıdan insanın yukarı çıkası gelmiyor. Sabahleyin de hemen sıcak oluyor saat dokuz, dokuz buçukta. Ben zaten mallardan anca işimi bitirmiş oluyorum. Gazdır, tavuktur. Sıcaktan kaçmak için yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Kalıyor işler. Ondan sonra gezme dedik mi gidiyoruz. Zaman geçiyor. Hadi bakalım burada da videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.